Onlar çok bunları öğrenci.
Bugün Mayıs'ın otuzu, tüm harflerin sonu, yarından sonra artık gelsin yeni kural.
C sesini yazınca aklıma geldi bir anda cuma günü gelince ayda iki gün tatil. Çok çalıştık harflere, sabah akşam denemedik. Hamza öğretmenim istedi diye de yaptık deftere.
Dandin dandin dastana, akşam dokuzda uykuya, sabah dokuzda okula, sakın kahvaltıyı unutma.
Ele ala le ele, Nalan haydi unu ele. Bütün sınıfımla bir okumaya geçti bile.
Fındık, fındık fıstık önemli. Hepimiz yemeliyiz. Bir C sınıfı olarak hepimiz sevinçliyiz. Güzel günler geçirdim. Tüm harfleri bitirdim. Biraz yorulduk ama geldik mutlu sona. Namık, kart, Şemsin aç, kantinsimiz kalmamış ama yine karnım aç.
Hoş geldiniz konuklar. Bugün bayramımız var. Çok mutluyuz tabii ki çünkü harflerimiz bitti. Işıklar açık kalmasın. Sınıftan çıkarken kapatın. Ülkemizin kaynaklarını sakın bir şey harcamasın.
Harflerin iyisiyim, bilginin birincisiyim, birinci olmadan da kesin ikinciyim. D sesine sesine, dağla yaptık, ses yaptık. Hamza öğretmenim biz bu sesine dedim. Karadeniz hamsisi pek güzel yemesi. Okulda en sevdiğim tabii ki resim dersi. L sesine geçince hepimiz yazdık Lale. Hamza öğretmenim gel ol. Olamaz yine mi dikte? Masal öykü severim. Her gün okur dinlerim. Masalların içinde hayal kurar gezerim.
Nane limon çok faydalı. Hastaların şifası. Bir C sınıf öğrenci Hamza öğretmenin baş tacı. Okulumuz çok güzel, sınıfımız harika. Biz altı gün fotoğraf artık aldım madalya. Öğren dediler öğrendik, oku dediler okuduk. Biz bu madalyayı sonuna kadar hak ettik.
Paket paket kitaplar, kitapları kim kaplar? P pazara giderken R parkta ip atlar. Rahat yatağımdan kalkıp her gün okula giderim. Zil çalınca teneffüste canım arkadaşlarımla gezerim.
Sabah saat dokuzda oluyoruz okulda. Öğretmenimizi bekliyoruz sessizce sınıfta.
Şarkılar öğrendik, şiirler ezberledik, artık başın eğlence yirmi dokuz harfi bitirdik. Tek tek tekerleme, hani bana şekerleme, hoş geldiniz konuklar, haydi birlikte eğlenmeye.
Uçurtmam göklerde, aklım hep teneffüste. Arkadaşlarım öğretmenim geliyor, haydi herkes yerine.
Üstümüzü giyindik, şiirimizi ezberledik. Bütün sınıf el ele sahnemize dizildik.
Aziz değerli arkadaşlar, bugün unutmam öğretmenimiz var. Hepimizin önüne bütün taşlar sayı var.
Yedi yedi yaş sınıfımız akıllı tatlılar, o yerine defter okuma bayramına geldi.
Zaman geçti ne çabuk. Hepimiz okuduk yazdık. Haydi toplanın konuklar, size sürprizimiz var.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlarımız Öğretmenim adlı şiiri okuyacaklar.